Evet dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Spotify'da nasıl takipçinizi arttırabilirsiniz? Daha sonrasında nasıl playlistlerdeki takipçinizi de arttırabilirsiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda şu anda benim kendi Spotify profilim var gördüğünüz üzere ve burada en son üç bin seksen iki tane takipçimiz olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. En son buraya kadar kasmışız takipçilerimizi. Yine bugün de aynı şekilde sizlerle beraber Spotify'daki hem takipçilerimizi hem de playlist'teki takipçilerimizi arttırmayı deneyeceğiz. Bu işlemi kesinlikle ücretsiz bir şekilde yapacağız ve işlemde para harcamadan sosyal medya hesaplarımızı geliştirme yöntemlerine sizlere bahsetmeye çalışacağız. Ekranda şu anda bizim kendi Discord sunucumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Sunucumuzda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev veya etkinlik yaparak bizlerden bol bol ödüller kazanabiliyorsunuz. Discord linklerimiz açıklamalarda, hepinizi bekliyoruz. Bugün ise arkadaşlar bu işlem için anabayiniz nokta com sitesini kullanacağız. Bu sitede bütün platformlarda bakın hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde Spotify'da bunlar da dahil. Bu şekilde arkadaşlar platformlardaki hesaplarınızı geliştirip bunları ücretsiz bir şekilde yükseltebiliyorsunuz. Bizler de arkadaşlar Anabayiniz sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümünde koyacağız. Sizler de o linklerden siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz arkadaşlar. Yani Spotify ile alakalı hiçbir bilgi girmeden de ben bu siteye kayıt olup giriş yapabiliyorum. Şimdi siteye giriş yaptık arkadaşlar. İlk olarak sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz veya nasıl güvenilir bakiye ekleyebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonrasında artık sipariş işlemlerimize başlayacağız. Öncelikle sitenin bakiye ekle kısmına tıkladığınızda burada siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz güvenilir yöntemleri kullanarak siteye bakiye ekleyebilir ve işlemlerinizi hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Bu sitede iki tane ücretsiz para kazanma kısmı bulunmakta. Bunlardan bir tanesi hemen aynı sayfanın birazcık alt kısmı bulunmakta. Burada bizlere dört tane görevler veriliyor ve bu dört görevden hangisini yaparsak o kadar para kazanabiliyoruz. Bakın yukarıda kazanabileceğiniz paralar yazmakta. Bu şekilde arkadaşlar bedava para kazanıp kendi işlemlerinize hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de satış ortaklığı bölümünde olmakta. Burada site bizlere bir davet linki vermekte arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza atmak olacak. Ne kadar çok kendi davet linkimizle herhangi bir kişiye site çekip bakiye ekletirsek o kadar çok siteden de bedava para kazanabiliyoruz. Kazandığımız parayı da çektikten sonra istediğimiz gibi ücretsiz bütün servislerden faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kategori kısmına tıkladım. Bakın burada birçok platformlarda, birçok e, sosyal medya mecralarında kategoriler olduğunu görebiliyorsunuz. Ben bunlardan Spotify kısmına geldim. Burada bakın Spotify'da takipçiler, dinlenmeler ve kaydetmeler gibi seçenekler olduğunu görebiliyoruz. Hızlı bir şekilde takipçi kısmından göndereceğiz. Daha sonra playlist'e vesaire gönderme yaparız zaten. Servis bölümüne tıklayıp bir tane servis seçeceğiz. Ben garanti takipçilerden göndereceğim arkadaşlar. Bunlar herhangi bir kayıp yaşarsak telafi edebiliyor çünkü. O yüzden bir tanesini seçtim. Geliyorum Spotify hesabıma. Profil bağlantımı kopyalamam için buradaki seçeneğe tıklıyorum arkadaşlar. Ardından link bölümüne yapıştırıyorum. Bakın bizlere verdiği örnek linkte aynı şekilde uyuştuğunu buradan görebiliyorsunuz.
Bakın şöyle üst üste getirdiğimde hiçbir şekilde fark olmadığını görebilirsiniz. Atmak istediğim takipçi adedini gireceğim. Mesela beş yüz tane Spotify takipçisi gelsin bana. Yazdım bunu ve tam tamına arkadaşlar dört T L'ye bakın neredeyse sipariş ver butonuna tıklayarak beş yüz tane takipçiye sahip olabiliyorum. Bunu isterseniz gösterdiğim ücretsiz yöntemlerle yapın, isterseniz bakiye ekleyerek yapın, tamamen size kalmış şey. Şimdi aynı link ve aynı servis için tekrardan bir tane takipçi göndereceğim. Bakın mesela bu playlistimize takipçi gönderebiliriz. Aynı şekilde bunun da arkadaşlar bağlantısını kopyalıyorum. Bakın buradan kopyaladım ve gelip bu aynı linke yapıştırıyorum arkadaşlar. Aynı servisten gönderebiliyorsunuz. Zaten bakın aynı linkten profilinize, playlistinize ve sanatçı hesaplarınıza takipçiler gönderebiliyor musunuz? Burada şöyle iki yüz tane mesela takipçi gönderelim. Bunu da bir buçuk T L yaklaşık sipariş ver butonuna tıklayarak alabiliyorum ve ben de zaten aldım arkadaşlar. Artık profilim üç bin beş yüz seksen iki takipçi olacak. Playlistim ise iki yüz tane takipçiye sahip olacak. Bunları zaten kontrol etmeye çalışırız. Bu verdiğimiz siparişlerin tamamını siparişlerin bölümüne gelerek kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada siparişlerinizi kontrol edeceğiniz kısım çıkmakta, kontrol sağlayabilirsiniz. Ya da destek sistemi kısmına gelerek herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız siteye buradan ulaşabilirsiniz ve bu sayede arkadaşlar destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Site sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışıyor. Zaten bir problem çıkarsa mutlaka ulaşabileceksiniz yani. Artık takipçimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bu takipçimiz yavaş yavaş hesaplarımıza gelecektir ve takipçi sayılarımız artacak arkadaşlar. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz. Evet, en son üç bin seksen iki takipçimiz vardı. Playlistimizin herhangi bir takipçisi yoktu. F beş atalım bakalım gelmişler mi? Evet bakın arkadaşlar şu anda bütün takipçimiz gelmiş, profil takipçimiz. Fakat daha henüz playlistimize takipçi gelmemiş ama o da gelecektir zaten. Bu sayede sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde takipçinizi artırabilirsiniz ve onları yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.